Oy yavaş. Ondan sonra kapatıp devam edelim. Bizim gideceğimiz koordinat dur lan.
Balta.
Nereden açıyorduk onu? T tuşu mu? Evet. Karavanton altı bin beş. altmış sıfır beş hatta. Kanka balta olarak taş balta var bende de. Hiçbir odunumuz kalmamış lan. Oo. Şu koordinatlara bir bakalım hemen. Bu rafta sevmediğim bir şey var mı kanka? Oyunun şu olmasaydı daha iyi olur dediğin.
Bir şey yok.
Ha buradan böyle dümdük. Dur, dur lan neredeydi o ç- şey çapa?
Çapaya kaldırdım ben.
<laughs> Niye şimdi mi söylüyorsun lan? Tekrar indirdim ya tekrar kaldıracağım şimdi. Heh tamam. Bir dümeni sen kullansana çok zevkli ya.
Biliyorum.
Nasıl biliyorsun? Ne zaman kullandı? Ananı sikeyim. Oh shit. Köpek balığı ayağımı ısıracak şimdi.
Ne oldu?
Aşağı düştüm yanlışlıkla. Bizim bayağı oduna ihtiyacımız var. Bakırlarımız yok. Yemek pişmiyor.
Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane yeri kırmış, sekiz.
O köpek balığını amına koyacağız. Aa iki tane bal çıktı bundan. Bu çiçekleri ha, şey yapmayacağız değil mi? Hasat etmeyeceğiz. Çiçekleri alırsak şey yok oluyorlar herhalde.
Ya çiçekleri alıp tekrardan şey yapabilirsin, kurabilirsin.
Hmm, Yok yok şey çiçekleri gerek yok şu an. Kanka buraya metalle bakır koyuyorum. Bak pişmiş veya pişmemiş. Sonra deriler neredeydi lan? Aha burada. Oo derilere bak kaç tane var.
Abi bir tane scrap lazım ya. Onun için de sandık lazım.
Kil de koydum. Şöyle kumu nereye koymuşuz? Kumu buraya koyuyordum galiba aynen. Plastikler buraya. İpler buraya. Tamam. Ha scrap dört tane var kanka bende lazımsa atayım.
At.
<clears throat> Tam dört tane var hem de. Al bakayım. Ya amına kodumun.
O, odun var mı?
Odun hiç yok kanka sıfır. Karga siktir git lan. Odun hiç yok valla. Bizim şey nerede yelken? Aa bir tane daha yelken var burada değil mi? Kırılmış bak o.
Kırdı. <coughs> Yarabbim ay.
Çok yaşa kanka. Yerakümullah bebeğim. Benimle yaşa.
Amına kodum kardeşin sayesinde ayarladım bir tane kızı. Hay amına koyayım.
Vallahi normalde onun Instagram alma gibi şeyim yoktu lan. Normalde oyun oynamak için kullanacaktım sadece de. Arada böyle gireriz diye. Sen orada sonra bir karıştın bambaşka oldu her şey. <laughs>
Kardeşim bu her zaman böyledir.
Vay be.
Doğru yere gidiyoruz şu an. Ben bu oyunu unutmuş muyum az bir şeyden? Bana öyle geldi sanki. Ha benim mızrağım yok. İki, üç taş, beş.
Yaraydık bu. Hayır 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 hayır.
Vuracak bir şeyimiz yok. Aha okum var.
Yelken de gitti.
Çok geç attım. Yelken vardı onda.
Yelken de gitti.
Bu köpek balığının amına koyayım ben. A Q pijlemesi. üç taş, beş plastiğe bir tane mızrak yapabilirim. üç taş, beş plastik. iki, üç, dört. Arrow değil lan mızrak. Ha. Buna metal ingot iki tane istiyor. Var mı? Yok. Neyse odun mızrak yaparız. Aa sekiz odun istiyor. Onu da yapamıyoruz. R rotate. Böyle zigzag çize çize gitsek daha mı hızlı gideriz acaba? Bence yavaşlatır bize. Direkt buradan bastım mı gidek. Şu oyundaki balları yesek çok güzel olacak da. Onun için ayrıyetten kavanoz yapmayı istiyor oyun bir de. <clears throat> Kanka var ya Allah'tan bu yemekleri stokladık biz daha önceden. Yoksa şu an aşırı zorluk çekiyorduk.
Şeylere patatesleri koysana kanka.
Patates var mı? Yok envanterde ama koyayım dur. Burada ne? Ha on beş tane pişmemiş var ama. Ben ne koydum buna şimdi? Yanlış yere basmışım. Hı, patatesler burada. Oo, aşırı karnım acıktı ya.
Ne diyor?
Bayağı karnım acıktı yok gerçek hayatta. En son kaç saat önce yediydim.
Ye oğlum.
Yesem geceye ne yiyeceğim dizi izlerken. Sabah altıdan sonra. Gerçi ısıtırız ama. bin üç yüz doksan beş. Ben mutfağa bakıp geleyim kanka. Başka ne varmış? Ona göre ayarlayayım gece.
Şöyle bir şuraları tamir edek de. Ondan sonra sos.
Eh tamam. Ah, sabaha da pilav varmış. Onu da yeriz. Onu da bitiririz. Şunları da at. Hop. Bizim gemi sabit mi bana mı öyle geliyor ya?
Amına koydum. Yine kırıyor ya. Kır da hadi yenisini koyayım. Kır. Heh.
Var ya malzeme olsa şey yapacağım da. Yardım edeceğim de. Şu adaya uğrayalım mı kanka lan? Aa, şu küçük adaya ağaçları kesmek için.
Vuracağız.
Tamam. Ben kürek çekiyorum madem.
Şuradaki ağaçlar olgunlaştı. Sen oraya bakarak ol da.
Tamam aa, baltam varmış benim ama taş balta. Olmuş olmuş. Güzel. Huş ağacı bunlar avokado mu? Avokado. Neyse bu ağaçları idare edeceğiz artık. Bir tane mızrak yapabiliyor. Yapamıyorum. Dört tane istiyor. Hay ama bakayım. Şunları da al. <clears throat> Şunu da ye. Şunu da oh.
Şuraları halletmeye çalışıyorum da kanka. Bir an önce şu motoru da yaptık da bu da dolacak. Ama şimdi durak olsun. Kendimizi bir toparlayalım.
Çok odun lazım çok.
Oğlum şuraya gitmiyoruz mu biz?
Vallahi küçük adaya da gibi gitsek. Dur bakayım. Orayı çeviriyorum ben rotate ya ama rotate yok. Bunun adı ne? Dümeni dümeni. Oo, çok hızlı çevirdim pardon. Aa öyle dümdük gitsin. Abi la dümdük.
Ben bir yandan şuraları tamir etmeye çalışıyorum da. Çok kırmış şimdi. Hadi şunu da çekersem.
Ne kodumun. Şuraya bir dur lan yüzeceğiz buraya. Ne yapacağız bak. Bizi ben sağa çevirdikçe sola geç çekiyor gemi. Hop.
Alo, iyi geceler, iyi bay bay, hadi
Böyle. Eyvallah eyvallah gençler hoş geldin.
Eyvallah.
geceler.
Neye bay bay lan nereye gidiyorsun?
Gidiyorum, iyi geceler uyumaya, şey selam verem.
He sonunda iyi geceler.
Hadi bay.
İyi geceler yavrum.
Hadi görüşürüz. Vay lan iyi geceler demeye gelmiş D C'ye. Adam adam. Ben direkt buraya atladım kanka.
Atla ya.
Zınk amına koyayım. Ama buranın sandığı nerede? Yukarıda. Hmm, aşağıda değil. <clears throat> Dur bakalım. Heh. Sömürüyorum valla buradaki tüm ağaçları. Hiçbir şey bırakmayacağım. Üstteki sandığı da alayım. Mis.
Zaten vurdu.
Çiçekleri alayım mı kanka buradaki? Çiçekleri al diyorsun alayım.
Ben bekle be, şu anda şu sandıkları almaya çalışıyorum.
Tamam. Ah be abi.
Oğlum köpek balığı ölmüş, ben köpek balığından kaçıyorum ama.
<laughs> Ki ne ara öldü lan o köpek balığı?
Demek ki bayağı vurmuşuz kanka.
Amına koyayım.
Hadi orada da sandık var. O sandığı da alayım da. Sağlam item çıkıyorum etrafını şimdilik lootlayayım hemen.
Bu yaprakları alayım mı, çiçekleri almayayım ya.
Ya alma oğlum, çiçeğe ihtiyacımız yok.
Tamam. Şimdi daha çok yaparız şeyin etrafına, tam ortaya koyarız böyle şey fidanı. Daha çok bal üretiriz ama. Ne yapalım? Neyse ben getireyim zaten sandığa çiçek sandığı var. Oradan alırız lazım olunca. Al şunları da hop. E kanka kız on yedi yaşında amına koyayım ya.
Ee?
Dedi ki yaş farkı var dedi. Olmaz dedi. Ben dedim sıkıntı yok, o zaman oyun gireriz ya. Güzel vakit geçirdim dedi. Yenge demene gerek yok yani.
Evet, çok da.
Bes. Güzel güzel. O yüzden yenge demene gerek yok kanka. Aa, amına koyayım niye alamayayım ben bunları? Ha çiçek var envanterde.
D M D M yavaş yavaş olur kardeşim. No problem.
Yani kız on yedi yaşında da.
Ya senin için sıkıntı değil kardeşim, ne olacak?
Yok lan çok fazla yaş farkı yok zaten, sıkıntı değil de. Kız için olmaz bence kanka. <laughs> Kızla ben olmayız. Neyse sıkıntı değil ya. O karı kızla mı doğduk amına koyayım. <laughs>
Ay siktir, bolt diyor. Bolt yok ki bizde.
Bolt. Aa, şey var bak. Ee, odun var bende, onları pişireyim ben.
Oğlum metal varmış.
Pişmemiş metalleri
Demir varmış bizde.
var, onları ben koydum işte. Sen koy onları pişir kanka. Aman pişir diyorum. Hı. Üç taş. Şu bir. Hmm. Aa, güzel lan, yirmi bir tane odunum var. Ben bu yemeklerin altını bir yenileyim de. Ateş şey ocağımız ateşsiz kalmasın, yemek pişiremeyiz. Biz nereye gidiyoruz şu an? Aa çapa açık değil. Aman çapa atıl değil işte. Çapa neredeydi amına? Kuş siktir git. Hı, tamam buradan. Lan biri gidiyor biri geliyor bak. Neyse beleş martı eti. <clears throat>
Artı tüy.
İlk işim şey mızrak yapmak olacak. Hı, yaptığım sonunda. Hiç köpek balığı gelirse vuracağım kafasına. Mango tohumunu nereye koysam? Buraya.
Hı, bizim şeyimiz burasıymış bak. Ee, tohum sandığı. Karpuz tohumu da var. Ama şunlar da şöyle tamamdır. Bir tane daha sandık yapmam lazım benim. Bu şemaları koymak için sırf şema sandığı. Çok yer kaplıyor çünkü. Tamam, bir tane hinge var, o var. Scrap lazım üç tane. iki, üç, dört. bir, iki, üç. Buradan da bunu aldım mı?
altı tane koyduydum ben. Ne yapacaksın oğlum sen?
Tamamdır. Şey, e, şu şemaların sandığını yapacağım. Şemaları da şuraya koyayım.
Yaşama sandığını siktir et, bize şu anda amına koyayım şey lazım.
Lazım lazım da.
Bolt.
Fuel pipe var. Bunu araştırdın mı sen kanka? Bu yeni bir şey sanki.
Bunda bir şey yok.
Ha, research diyor.
Bunu onun için şey yapacaksın işte, nedir adı şu depo. altı scrap, altı scrap istiyor.
Yakıt tankı. Scrap sandıkta var ama kaç tane bilmiyorum.
beş. Bir tane daha var mı lan?
Envantere bakayım. dokuz plastik yok kanka.
Şu depodan yapacağım. Fuel depo. Fuel tank.
Ananı sikeyim, ben nereye girdim lan öyle? Heh, tamam düzeldi.
Fuel tank yapacağım kanka.
Tamamdır. Çok iyi olur. Bizim şeyimiz vardı, benzin e, yakıtımız.
Bunun işte de işte scrap gerekiyor. Oğlum şunun ba- Aa, siktir, bunun bataryası gitti benimle birlikte.
Batarya şeyde var, çekmecede.
Full mü?
Vallahi yok yok, boş batarya. Ben nereye gidiyoruz şu an biz? Dur, radara hiç bakmıyorum ha. Şöyle. Heh. Oha, nerede kalmış lan?
İbo siktir et, şu karşımızdaki üç tane şey alacağız.
Arkada kalmış.
Siktir et amına koyayım. Şu anda item kas.
Ee, fıçı mı? Olur, oraya sürüyorum direkt.
Fıçıları alacağız. Dümdüz gitsin.
Tamam abi, böyle dümdük gidiyor. Ha böyle dümdük.
Dur biraz. Biraz şöyle sağ yapacak.
Bunu şöyle aa suları fullemem lazım benim. Şunu da aldım bak, fulle. Şunu da al. Cidden bir şeye doluyor şey. Ee, buradaki yer.
Scrap lan scrap. Amına kodumunun çocuğu.
Scrap zor kanka, çıkmıyor.
Scraplar.
Ben bu çekmeceye ne koydum en son? Şey koymamışım. Bataryaları da şema sandığına koyacağım be. Boş batarya.
Turpları yeme, turp koyacağım ben şimdi.
Tamam.
İki tane şu tavuk etini atam.
Bunların altlarını ateşle. Ha. O fıçı gel bakayım buraya. Zınk.
Hadi scrap.
Caitlyn. Yok scrap değil ha. O çiğ patates falan çıktı. Ya amına kodum.
Dur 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 dur, elleme elleme. Amına koydum.
Çıkamadım ki. <laughs> Mızrak vuracaktım kafasına. Az daha şöyle mi yapacağız? Az daha sola. Ha motorlar çalışmıyor bizi.
Motor çalıştıracak odun mu var bu?
İşte o yüzden yavaş gidiyoruz. Tamam tamam. Ben de niye durduk yere yavaşladım.
Hem iki tane motor yok bizde. Bir tane motor var, iki tane yapam hatta ya. Dört tane var.
Yaptıydık ya lan. Ha kırılmıştı o. Değil mi? O köpek balığı piçi kırdıydı.
İşte bir tane daha demir lazım onun için.
Hmm, odun beş tane var. <laughs> beş olur ben buraya atayım da. Heh. Buraya fuel muel bir şeyler lazım. Şunları da fulle. Ama fullleyemiyorum. Bize bunun... Aa bu ne lan? Aa vatoz balığı. Bunu öl öldürmeyeyim lan buna değsem.
Hangi vatoz balığı?
Aha burada vatoz balığını öldürüyorum şu an.
Vatoz balığı nerede oğlum?
Aa, kovalıyorum kanka. Ananı sikeyim orospu çocuğu köpek balığı. Yerinden zıpladım piç. Vatoz balığına bak derinliklere iniyor lan. Amına koyayım ama ya. Hayatımda ilk defa onu öldürecektim ben. Kanka bir çapaya atsam şu öldürüp gelelim şu vatoz balığını.
Oğlum köpek balığı varken öldüremem.
Doğru gerçi o da var. İçinden ne çıkıyor lan acaba? Çok merak ettim. Derinliklere in. Derinliklerde bir şey var bu oyunda da. Bakalım. Dalgıç şeyim yok benim. Oksijen maskem. Köpek balığı orayı kıramazsın bu sefer. Mızrağım var. Ama geçerken
Sal sal, ben çekeceğim, sal.
tamam.
Sal sen.
Saldım saldım. Saldım çayıra, Mevlam kayıra.
Aman ipini siktim ne oğlum.
Aha beş yüz doksan metre lan. Şuradan hafif şöyle sol gittik mi varacağız. Hafif böyle. Ha dümdüz şimdi. Ama bir bakacağım ben internetten. Ya şu otuz balığın içinden ne çıkıyor? Çok merak ettim. İnternet, raft, vatoz balığından çıkanlar.
İnternette niye buna dair bir şey yok be?
Aha vallahi çıktı.
Oha. Adamlar ey, ey, iki bin tane iki bin yelkenli gemi yapmışlar. Vay amına koyayım. Neredesin? Neredesin? Vatozoğlu'nun İngilizcesi neydi lan? İngilizce Türkçe çeviri.